Kızı bağa göndermedim bugün. Sapık yakalamadan da bir daha da bırakmam. Allah korusun. Allah kimsenin başına vermesin.
Fatmagül'ün ilacı. İçmesi lazım şimdi. İçsin şimdi. İlaç içmen lazım, ilaç.
Mustafa ile konuşmam lazım.
Olmaz ki, olmaz.
Abi konuşmam lazım.
Delirmiş o sinirden, delirmiş, olmaz.
Ona söylemem lazım.
Dinlemez ki. O sinirden delirmiş, deli gibi.
Dinler o beni, anlatmam lazım.
Hadi ilacını iç.
Abi ne olur telefonunu ver, Mustafa'yı aramam lazım.
Olmaz.
Abi
İç. Tamam. İç ilacını sonra.
ver.
Açmıyor bak. Açmıyor. Açmaz ki. Çok sinirli. Konuşmaz.
Ben artık onun Fatmagül'ü değilim.
Ağlama. Tamam ağla. Doya doya ağla.